ENGİN ALTAN DÜZYATAN mı, Burak Özçivit mi?
Burak Özçivit. Ya daha karizmatik bir insan bence yani. Daha genç, daha karizmatik. Ee, gerçi şöyle bir şey var mesela. Ee, ENGİN ALTAN DÜZYATAN daha gerçekçi film yapıyor ama ha, bana soracak olsan genç olarak e, yani Burak Özçivit derim daha iyi.
Burak Özçivit yakışıklı, karısı da çok güzel, bir de çok e, gentleman bir kişi.
ENGİN ALTAN tabii ki. Ama abim rolü bambaşka, çok yakışmış. Yani yönetici kendi farklı bir şey yani ama başka türlü yakışıyor. Öyle gördüm. Diziyi de izliyorum. Baştan başa izledim. Osman'ı da izliyorum. Diriliş Osman'ı da, Kuruluş'u da. Ee, ben de şey Engin'i daha iyi gördüm.
Ee, Burak Özçivit tabii ki.
Neden?
Burak Özçivit yani yakışıklı biri bence. Yani boylu poslu, hani özgüvenli biri diye düşünüyorum ben. Burak Özçivit yani yakışıklı bence. Yani her yani şöyle diyeyim sana, bayan olsam ilk takılacağım erkeklerden bir tanesi, öyle diyeyim. Neden? Hani kaliteli olarak düzenli, e, konuşmasını biliyor, oturmasını biliyor. Bir de bir insanlar mesela şöyle bir sanatçılarımızdan Burak Özçivit oturduğu zaman bir yere veya dışarıda sosyal hayatında bir şey yaşantısında her bak şaşırdım abi.
ENGİN ALTAN. Daha karizmatik, oyunculuğu daha iyi.
ENGİN ALTAN DÜZYATAN. Oyunculuk olsun, görüntü olsun, her şeyle mükemmel.
Burak Özçivit. Yani öyle abi, güzel yani bence o. Karakter güzel yani. Karakteri güzel.
Burak Özçivit. Daha yakışıklı lavuk. Daha karizma. Yani çekici.
ENGİN ALTAN DÜZYATAN. Burak Özçivit'e göre daha yakışıklı bence. Bu.
Burak Özçivit. Daha çekici, daha iyi oyuncu. O yüzden.
Ben eşime katılıyorum. O ne diyorsa o. Burak Özçivit. Burak Özçivit.
Burak Özçivit. Daha yakışıklı <laughs> buluyorum o yüzden. Oyunculuğunu da seviyorum. Özellikle Kuruluş Osman'da oynuyor. Kuruluş Osman'daki şeyini de seviyorum, rolünü de seviyorum. Güzel oynuyor. Ama e, rol olarak tabii oynayan ENGİN ALTAN DÜZYATAN daha iyi oynuyor tabii ki de. Ama şey olarak Burak Özçivit demek daha doğru buluyorum.
Vallahi benim için ENGİN ALTAN DÜZYATAN. Neden? Daha karizmatik. Daha ee, şöyle diyeyim, daha dobra. Yani benim görüşüm o.
Burak kardeşimiz. Ya daha güçlü geliyor bize yani. Daha karizmatik geliyor.
ENGİN ALTAN DÜZYATAN. Daha karizma ya. Ee, ENGİN ALTAN DÜZYATAN daha çok filmini izledim, dizisini izledim. Daha yakın buluyorum, daha yakışıklı.
ENGİN ALTAN DÜZYATAN. Ya bence adam daha çok yakışıyor role.
Burak Özçivit. Şimdi iyi yapısından diyorum ben ya, anlayışlı bir adam ya. Kendi karakteri on numara benim gözümde.
Burak Özçivit abi. Yakışıklı adam.
Oyunculuğu da iyi abi.
Engin Altan herhalde. Engin
Neden?
Öyle yani. Öyle algı oluşmuş, Engin Altan diyelim.
Ben Burak Özçivit diyorum. Seviyorum, takip ediyorum, takipçisiyim o yüzden.
Burak Özçivit. Yani oyunculuğu da daha becerikli bence. E, artı bizim toplumumuza hitap eden bir karakteri canlandırıyor. E, oyunculuk dışında kendi karakteristik özelliği de bizim toplumun karakteristik özelliğine çok yakın. E, toplum olarak daha kabullendirici bir algısı var üzerimizde.